Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Marsilya ile Brighton Hove Albion karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Marsilya ile başlayalım. Gruba Ajax deplasmanında başlayan Marsilya karşılaşmadan üç üçlük beraberlikte ayrılmıştı. Ligde oynadığı iki maçını da kaybeden Marsilya son olarak Monaco'ya deplasmanda üç iki kaybetti. Brighton Hove Albion ise A E K Atina'ya iç sahada üç iki mağlup olarak gruplara başlamıştı. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İki takım da kazanıp gruptaki ilk galibiyetini almak istiyor. Zorlu ve gollü bir karşılaşma olur. iki, beş üst bir nokta kırk iki on dokuz kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.